Merhaba arkadaşlar, XVG BTC paritesini incelediğimiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz direkt BTC'de neler oluyor, neler bitiyor onu incelemeyle başlayalım videomuza. Arkadaşlar anlık olarak Bitcoin düşen trend çizgisini, daha önceden çizmiş olduğumuz bu trend çizgisini kırmış bulunmakta. Ichimoku bulutun da üzerine kendisini attı. 34.000 bandını geçmesi gerekiyordu Bitcoin'in. 34.000 bandı sıçrama tahtasıydı Bitcoin için. XVG'yi ön planda tuttuğumuz kanalımızda 38.610 seviyesini Bitcoin'in aşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Saatlik grafikte her şey güzel ilerliyor tahmin ettiğimiz üzere. İsterseniz 4 saatlik grafikte bir bakalım neler olmuş. Arkadaşlar 4 saatlik grafikte hemen şöyle yakınlaştıralım. Bulutun hemen alt sınırına gelmiş Bitcoin. Şuralardan şu nereye gösteriyor? Ayın 10'u öğlen gibi burayı geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Eğer 38.000'e sert geçerirsek 42.000 yolculuğunu daha hızlı canlandıracaktır diye tahmin ediyorum. Twitter'dan ve Telegram kanallarımızdan takip eden arkadaşlar bizim oluşturmuş olduğumuz zamansal döngülü yükseliş ve alçalış çizelgemizin şu mavi hat, mavi trend hattının 500.000 dolar civarına giden yol olduğunu, beyaz trend hattımızın da 300.000 dolar yolculuğunu temsil ettiğini belirtmiştik. Burada hemen programımızın nasıl işlediğini kısaca bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar şuralar bizim için kararsız ölü bölgeler. İleride de var bunlar. Bakın bunun geldiği noktalarda şuralarda kararsız kalmış. Yatayda gitmiş. Bakın şurası. Yatayda gitmiş. Yükselişe geçmiş. Biraz daha yükselişe geçmiş gibi. Şu an milimetrik olarak ilerlemesini devam ettiriyor. Bu Bitcoin'de bunu da saatliğe çevirmeye çalışıyorum. Çalışmalarım devam ediyor. Şu an şu mavi hattı kaldırmak istiyorum. Kafa karışıklığı yaratmaması adına. Yani burada Bitcoin'de kısa vadede işte yükseliş, biraz daha yükseliş, biraz daha yükseliş ve şurada her zaman bahsettiğimiz gibi 14 ve 15 Haziran olsa gerek. Evet. 14-15 Haziran'da bir kararsız bölgeye düşeceğiz. Burada bir silkelemasyon, çekomastik durumlar olabilir arkadaşlar. Bekliyorum bunu.
Biliyorsunuz 15'inde Fed'in açıklamaları da olacak. Gerçi bizim genel olarak haber kaynaklarından, Twitter hesaplarından bağımsız olarak sadece teknik olarak incelediğimizi birçok arkadaşımız biliyor. Şu anda da grafiğimiz çok güzel ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Bu Bitcoin açısından sevindirici bir durum. Bitcoin'de bu ekranda gördüğünüz 38.610, 40.579, 42.375. Bunlar bize program vermiş olduğu değerler arkadaşlar. 45.684 ve bu standart kalmış 47.202'yi herkes hatırlayacaktır. Buralar Bitcoin için bizim ana direnç noktalarımız arkadaşlar. Buraları takip edeceğim. Günlükte de anlık şöyle hareketli ortalamanın üzerine atmak istiyor Bitcoin kendisine şurada. İzleyeceğiz arkadaşlar. Bugün gece 23 civarlarında 23.30, 22.50'den sonra özellikle buraya buluta yaklaşmasını bekliyorum. Dediğim gibi Twitter hesabımızdan da paylaşmıştık. Bu aralarda sert yükseliş ve düşüşler olabilir. Trade için ve kaldıraçlı işlemler için tehlikeli bölgeler olarak görüyorum ben burayı. Uzak durulmasında fayda var bu dönem için. Ne zamana kadar? Ben şahsen ayın 17'sine kadar bu tür davranışlardan uzak duracağım. Günlük grafikte de oluşturduğumuz şey zaten 4 saatlikte de örtüşüyor. Güzel ilerlemesine devam ediyor. Bu hareketleri takip edeceğiz arkadaşlar. Bitcoin için şu an her şey güzel. Şuralarda bir 20K'lar gelecek, 18K'lar gelecek, 24K'lar gelecek diyenlere inat biz bu çizelgemizi korumuştuk. XVG içinde 38.500, 38.610 noktasını geçtikten sonra güzel hareketler gelecek. Bunu da bu gece bir gelmesini, bir kendisini test etmesini bekliyorum 40.000 civarında. 40.000 çünkü burada market olarak psikolojik bir direnç oluşturdu kendisi. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Ani gelişmeler olursa yine Twitter hesabımızdan paylaşmaya çalışacağız. XVG'ye bakalım arkadaşlar hep beraber. XVG'de yine zamansal döngüde hareketli ortalamamızı çok güzel takip ediyor. Sistemimiz işliyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz üzere. Noktasal atış yaptığı yerlerde olmuş formasyonun. Güzel ilerleyişini devam ettiriyor. Destek direnç noktalarımızda değişiklikler oldu. C formasyonuna geçtiğimizi bildirmiştik yine Twitter hesabımızdan arkadaşlar. Benim gördüğüm ana destek ve direnç noktaları 83 satışı, 93 ve 103 olarak gözüküyor şu anda saatlik dilimde.
Bunun bir de 4 saatliğine bakalım arkadaşlar XVG'nin. 4 saatlikte XVG MACD'de al vermek üzere vermiş aslında ama biraz kararsız kalmış. Bu BTC'nin yükselişinden kaynaklanıyor olarak sayıyorum ben bunu. BTC biraz yükselsin, kendisini test etsin arkadaşlar. Müsaade edelim ona. Tekrar net bir şekilde al vereceğine inanıyorum. Ichimoku bulutuna bakalım arkadaşlar. 4 saatlikte ne yapmış? Evet, çok güzel şekilde bulutun üzerine atmış. Formasyonumuzu takip ediyor. Yükseliş ve alçalışlar şurada. Burası nereye geliyor? Şu noktadan sonra büyük ihtimal ayın 10'u sabah saatlerine geliyor yaklaşık olarak. Buralardan artık bir yükseliş şu bulutun üzerine gelmesini bekleyebiliriz. 93'te zaten ana direncimizmiş. 93'ün artık üzerine atıp kendisini oralarda tutmasını bekliyorum XVG'nin. Yine Bitcoin'de olduğu gibi XVG'de de bizim destek direnç noktalarımız değişmiş arkadaşlar. Burada 130 Satoshi ve 145 Satoshi gözüküyor. Demek ki bir önceki yükselişimiz olan 150 Satoshi'ye geçecek bu. Sanırım 157 ya da 163 Satoshi'ye gidip orada bir dinlenmesi gerekiyor kısa vadede. Bir iki aydır yaklaşık <clears throat> bahsettiğimiz 17 Haziran sürecini bir geçirmemiz gerekecek arkadaşlar. 17 Haziran neresi? Şurası. Eflatun renkte olan dikey çizgimiz 17 Haziran öğleden sonraya gözüküyor. Tam da kapanışa gelmiş arkadaşlar. 15 kapanışına. Bundan sonra bir yükselişe gelecek. Şuradaki aslında şurası benim için bir belirsiz bölge olarak ben burayı görüyorum. Bu 17 Haziran'dan sonra eğer Bitcoin ve piyasada farklı durumlar olmazsa, malum tweetler, atom bombası patlamaları falan, elektrik kesintileri, internet kesintileri olmaz ise eğer, burada mesajımızı da vermiş olalım. Şuradan sonra trade etmek için güzel fırsatlar vereceğine inanıyorum. Bu grafiğimi de takip edeceğim. Burada net trade'lere başlayabiliriz diye düşünüyorum. Hani miktar arttırmak isteyen arkadaşlar için. Bitcoin'de şunu anlatmayı unuttuk. Dünkü Twitter paylaşımımızda şurada oluşan, mouse takip edersek şurada oluşacak olan bir çanaktan bahsetmiştik. Şuradan şöyle tekrar gelip bunun hedefi arkadaşlar Bitcoin'de kısa vadede, çok uzun değil, kısa vadede 74.000 80.000 dolar civarına giden kapıyı açacak. Şurayı tamamlarsa işleyişi çok güzel gidiyor. Yani şu noktadan sonra şurada kulbunu da tamamlayıp İnşallah şurada şu geride yaşamış olduğumuz, özellikle şurada Elon Musk'ın atmış olduğu tweetten sonra insanları kahreden bu şeyi, kötü günleri bize unutturacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi Bitcoin'e bir müsaade edeceğiz. Bir gitsin bakalım. 40.000 psikolojik direncini bir tamamlasın, test etsin. XVG'de güzel şeyler olacak. Bu arada arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi bundan sonra çalışmalarıma başladım. Fırsat buldukça Cardano, ADA Coin'i, Ripple XRP'yi, Ethereum'u çok istek var. Bir de SXP'yi incelemek istiyorum. Bu programlarımı da bu coinlere adapte edip bundan sonra onları da incelemeye çalışacağım. Biraz baktım gerçekten gelecek vaat eden coinler. Geçmişi de güzel. Yatırımcısını üzmeyecek coinler olduğuna inanıyorum. O yüzden bunları da inceleyip paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama biraz sürecek bu. XVG'de bir de günlüğe bakalım arkadaşlar. Günlükte de zaten bizim programımızın da şunu göstermek istiyorum size. Şuradaki zaman aralığının ne kadar daraldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Bitcoin'e bağlı olarak artık burada tak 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 hızlı bir şekilde geçmesini ben bekliyorum. Yükselen Fibonacci grafiğini de buraya eklediğimiz zaman tam bizim destek direnç noktalarımıza geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Nedir buralar? 87, 93, 103, 119. 119 önemli. 119'da bir hacim gelmesi lazım. Burada tekrar onları konuşuruz. Bu ne zamana geliyormuş? 6. ayın 20'si civarı. Onu tekrar Twitter'dan ya da Telegram grubumuzdan bildiririz. Şurada hacim gelmesini bekliyorum. Çünkü Bitcoin'den de beklentilerim var. Eğer buradan da şey gelirse XVG için gerçekten güzel noktalara gideceğiz arkadaşlar gibi geliyor. Daha sonrası 145 satışı. Evet, ondan sonrası da 163 satışıya gidiyormuş. Demek ki 150 satışıya geçeceğiz gibi gözüküyor şu an için. Dediğim gibi onu ayın 20'sinde bir tekrar hep beraber inceleriz. Şu özellikle ayın 14'ü ve 15'i Bitcoin için 14'ü ve 15'i çok önemli. Hani FED kararlarından bağımsız denk geliyor arkadaşlar bu işler gerçekten. Zamansal döngü adamlar bir şekilde haberleri grafiğe mi denk getiriyor artık nasıl oluyorsa bizim çizmiş olduğumuz bu grafiğe de milimetrik olarak denk geliyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. BTC ve XVG'de çok vahim durumlar yok. Güzel. Şurada da tekrar bakalım anlık. 36.500'e 60 kendisini. Çok güzel. Burada saatlik eğer kapatış olursa bir sonraki saate, evet, gece 23 gibi Evet, 38.5'u geçmek isteyecektir diye tahmin ediyorum. Hep beraber izleyeceğiz. Yine Twitter ve Telegram kanallarımızdan haberleşiriz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Telegram kanalımıza, ücretsiz kanalımıza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Twitter kanalımızda da bizi desteklerseniz çok seviniriz. Ricamızdır. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Sağ olun.